Siz hiç dünya gözüyle baş belası gördünüz mü? Görmediyseniz iyi izleyin. Bu hayvanın adı Firavun faresi. Refleksiyle yılanları canından bezdirip sonrasında afiyetle yiyen bu arkadaşın yaptığını Firavun Miraun yapamaz. Firavun'un simgesi olan kobraları çubuk kraker gibi yiyen bu arkadaş Firavun'un papucunu çoktan dama atmış gibi görünüyor. Kuyruk sürengiller aşiretine mensup olan bu canlı. Kobralar için tam bir sinir bozucu. Ele avuca sığar gibi görünen bu küçük eniştenin bir o kadarı da yerin altında var. Kobra görünce küçük enişte gibi saldıran, bu psikopat bir ısırığıyla fili deviren kobrayla resmen taş taş geçiyor. Porsuk Reis kadar olmasa da bu psikopatın da dünyada deli psiko raporu mevcuttur. Aranızda Porsuk Reis mi, Firavun faresi mi diye merak eden olursa, şu gördüğünüz bir Firavun faresi ve reisin kahvaltı tabağında.